Hapishane damına attırdın bizi, hainler sürüsüne kattırdın bizi. Evimizden yuvamızdan ittirdin bizi. Allah Fetoş tefin dürüsün, göğsünün üstünde yılanlar ötsün. Çocuklar babam diye ağlıyor, analar babalar evlatlarını arıyor. Himmet paraları klintine yarıyor. Allah Fetoş tefin dürülsün, göğsünün üstünde yılanlar ötsün. Gelinlerin solgun yüzü gülmüyor. Akşam olup kocaları gelmiyor. Amerikan köpeğine gel diyorlar gelmiyor. Allah Fetoş tefin dürülsün, göğsünün üstünde yılanlar ötsün. Himmet dedin, cennet dedin, yiğitleri kandırdın. Darbe yapıp ocakları söndürdün. Ana, baba, evlat birbirine küstürdün. Allah Fetoş tefin dürülsün, göğsünün üstünde yılanlar ötsün. Bir gün sen de gebereceksin, o karanlık kabire gireceksin. O şehitlerin sualini nasıl vereceksin? Allah Fetoş tefin dürülsün, göğsünün üstünde yılanlar ötsün.